Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili Başaklar. Bakalım sevgili Başakların aşk hayatıyla ilgili olasılıkları nedir? Neler yaşamaları mümkün? Neler olabilir? Buna bakıyoruz. Bir ilişkisi olan için ilişkisinde e, hali hazırda olabilecek şeyler nedir? Ayrı olanların barışma olasılığı ne? Hayatında hiç kimse olmayan Başaklar için yeni bir aşk var mı? Buna bakıyorum. Umuyorum güzel güzel şeyler çıksın tatlım. Şimdi sevgili Başak için şunu söylüyor. Ee, burada sevmeye aşık, sevmeyi seven bir kısım Başaklardan bahsediyor. Çok böyle aslında çok sev-, şefkatli, çok sevecen tavırlarla yaklaşan, e, çok anaç yaklaşan ilişkiye bir Başak'tan bahsediyor. Çok da e, fedakarlık yapmış. E, fakat böyle bir şey olmuş, ne olmuşsa bir kıskançlıktan ya bir şekilde bir nankörlükten dolayı bu ilişki bitmiş. E, bu şey de olabilir. Hani böyle üçüncü şahsın yapmış olduğu bir örnek veriyorum işte kocanın işte kardeşi, karının kardeşi veya işte ne bileyim sevgilinin ablası, ee, hani bu tarz ya da sevgilinin bir arkadaşı hani bir nankörlük yapmış. Senin aslında çok şefkatli, çok böyle e, sevecen tutumuna karşı yapılan bir nankörlükten bahsediyor. Burada şimdi işe şunu da alabiliriz. Şimdi ele alabileceğimiz konular çok farklı olduğu için burada mesela e, nankörlükten bahsettiği için şunu söyleyebilirim. Mesela sevgilinin yakın arkadaşı, arkadaş biliyorsun ama bir baktın öğrendin ki ah neymiş, işte benim çok sevdiğim, değer verdiğim sevgilimin arkadaşı sevgilimle yatmış. Bu tarz benzer bir şey yaşanacak. Anladınız mı? Ee, ve burada bir şeyler artık sabitlenecek. Başak yıkılacak. Başak çok net böyle bir kavgası, kaosu, sıkıntısı, ee, bir şeyleri toparlamaya çalışacaklar ama olmayacak. Sabit, en azından uzun bir süre sabit bir bitişi var. Çünkü çok böyle ikiyüzlülükler, hayal kırıklıkları, hani Başak burada yazık olmuş Başak'a diyebiliriz yani çok net. Yani bu kısım Başaklar için hani kadın erkek fark etmez, bunu kendi hayatınıza göre yorun. Ama kimse bu gerçekten hani üzüldüm yani hakikaten, çünkü orada bayağı böyle nankörlüğe uğramış. Evet. Orada kıskançlık dedim ama o kıskançlıktan sonra çıkan kartlar aslında hepsi hani kıskançlık olmadığını ve artık onun işin nankörlük olduğunu söylediği için o kıskançlık olayını rafa kaldırdık tatlım.
Evet, bir kısım başaklar için de başakların hayatında bir şey olacak. Bir gerçekten güzel bir şey olacak. Ee, bunu yargılayacak. Bu bir ilişkiyle alakalı ama sırlı gizemli de bir şey. Ee, bir başlatmaları, güçlü bir başlatmaları. Ee, burada gitgelli de bir şey olacak aslında. Yani bir başlatma yaşayacaklar. Bu başlatmayı yaşamadan önce belki de yaşamışlardır. Yakın zamanda böyle bir şey yaşadıysanız e, şey gibi böyle evli biriyle bir beraber olursun ya, hani evli, evlidir karşındaki kişi. Kafanda tonlarca soru işareti vardır ama e, bir taraftan da adamı ya da kadını çok böyle şey görürsün. Hani çok okey görürsün. Çok güçlü bir şekilde hani onunla bir, bir şey başlatma isteğin olur. Bu da senin gizlin sırrındır. Burada şimdi tamamen Başak bunu söylemiş söylemiş ama sonra ne olmuş biliyor musun? Böyle zırt demiş, Başak pişman olmuş. Bir şeyleri geride bırakmaya çalışmış ama bu sefer de partner, karşı taraf izin vermemiş. Ee, hani bırakamazsın, bitiremezsin, gidemezsin, seviyorum, aşığım, ölüyorum, bitiyorum deriz derler ya. Burada öyle bir kaosun içine düşmüş. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, gerçekten bakıldığında sıkıntı yaşayacaksın, yaşamayacaksın değil. Ee, ikilem yaşayacağın durumların çok fazla olacak. Ama ne olursa olsun dönüşün çıkmış. Ee, bu dönüşte şimdi şöyle, bunlar hali hazırda zaten e, tam anlamıyla bir kopuş yaşamadıkları için, yani geride bırakmışlar ama böyle bir kopuş yok ortada tam anlamıyla. Çünkü partner bunların yakalarını zaten bırakmıyor. Bırakmayacak da. Çok belli bir zaman sonra, yani örnek veriyorum işte e, altı ay sonra, sekiz ay sonra, e, bu tarz bir zamandan sonra artık bir şeyler rayına, sistemine oturacak. Kafadaki soru işaretleri vesaire bunlar böyle toparlanıp artık bir dönüş alacak. Yani diyecek ben bu adamla olamam veya bu kadınla olamam artık. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu gizli sırrı, gizemi ondan sonra kapatacaksınız. Ee, ilk etapta çok tatlı gelmiş aslında ilişki. Sonradan sonradan cılkı çıkacak dediğimiz cinsten bir durum olacak. Şu an hangi aşamasındasınız bu ilişkinin bilmiyorum ama e, yani umuyorum ki sonlarındasınızdır ve biter bu durum yani. Çünkü başında olmanızı veya sonunda olmanızı <laughs> temenni ederim. Evet. Şimdi bir kısım e, başaklar için de hatalı bir karar verdin tatlım diyor. E, çok yanlış. Bunlar aldatmışlar ya da aldatılmışlar. Bakalım ne yapmışlar. Hmm.
Şimdi bunlar bu şöyle söyleyeyim. Ee, hatalık burada Başaklar aldatmış. Çünkü çok hatalı bir karar verdin. Bunun da tepkisini görüyorsun. Senden de beklenmedik bir şeydi ama sen bunu e, ilk etapta böyle şanslı gördün diyor. Sonradan diyor öğrenildi. Sen başladın diyor hesap kitap yapmaya, söz söyledin diyor barışalım edelim diye. E, karşı taraf diyor sessiz kaldı. Şimdi de diyor değişim istiyorsun. Bir seçim yapılması gerekiyor diyor. Bir duyuru, bir ilan vermen lazım artık diyor. Ama e, şunu da söylüyor sana, karşı taraf diyor ki diyor ayrıldık artık bitti, olmaz. Yani sen araya birilerini soksan da sokmasan da veya böyle bir şekilde e, burada tamamen Başak'ın kendi kendine yaptığı bir durum bu yani. Hani bas, resmen yakalanmış. Yakalanmış ama e, sonrasında ne kadar partnerin üstüne gittiyse barışalım diye olmamış. Olmayacaktı zaten. Araya birini de soksan artık diyor ayrılığı kabullenme vakti tatlım. Yani öyle hatalı bir karar verdim, ben seni bir kere aldattım demekle olmuyor diyor partner. O yüzden üzgünüm bebişkolar. Evet, bakalım sevgili Başak için. Başakların aşk hayatı neymiş? Olasılıkları ne? Neler yaşamaları mümkün? Kadersel durumları nedir aşkla alakalı? Bak aslanlar hiç iyi çıkmadı. Ee, ikizler güzel çıktı. Hep dönüş dönüş vardı. Hep böyle geçmişe dönüş. İkizler de şey gibi. Hmm, böyle travmatik bir şey ikizlerdeki. Geçmişe dönüş. Sürekli bir geçmişe dönüş. Ama sonları hep güzeldi ikizlerin. Eğer ikizler arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, manitaşınız varsa izleyin bak onu da. Burada çıkacak olan kötüleri orada <laughs> umuyorum iyileştirirsiniz. Şimdi bir kısım e, Başaklar için şunu söylüyor. E, sürpriz bir durum var diyor. Sürpriz bir yükselişin var. Bu tamamen şunu söylemek. Yükseliş de kıskançlıkla alakalı. Yani sen diyeceksin ki ben sana sadık oldum, sadakat gösterdim. Sen bu sürpriz yükseliş doğal olarak burada ne oluyor? Sadakatsizlikle alakalı bir yükseliş. Hani sen fedakarlık yapmışsın. E, fakat karşındaki bunu bilememiş. Bu sadakatinin kıymetini bilmemiş. E, ve bir şekilde bir şekilde sana nankörlük yapıp e, sadakatle alakalı seni bir yıkıma sürükleyecek. Aslında yıkım yapmamak için çok direneceksin. Belki araya birileri de girecek. E, sana fedakarlık yap diyecekler falan ama yıkımla alakalı kaynak aradığında Evet, sana böyle şey boşlukta gözüküyor. Aa. Bunlar muhtemelen iş yeri aşkı da olabilir ya da iş yerinde aldatılacak bir kısım olabilir bu. Çünkü iş yeriyle ilişiği var bu durumun. Yani sizi aldatan kişi, başa aldatan kişi ya iş yerinde e, aldattı ya iş bazlı aldattı. Yani bir şekilde işle alakalı bir pozisyonları var bunların. E, hatta o durumla alakalı zaten böyle şey. Sanki sizi böyle iş yerinden birileriyle konuş, gel kendin konuş bak öyle bir şey var mı falan muhabbet olur ya. İkna için. Sanki öyle bir durum ama cık, yemezler, olmayacak. Çünkü bunlar gerçekten böyle bir aldatılmışlar yani. Bir kısım başaklar için de şunu söylüyor hayatım. Diyor ki çok güzel bir dönüşün var. Senin kafanda diyor bununla ilgili deli sorular var diyor. Çok diyor ee, aslında şeytani tarafından düşünüyorsun işin ama diyor öyle değil tatlım diyor. Yani bu ee, şey gibi zamana bırakılmış bir ayrılık varmış ve artık zamanı gelmiş. Bir barış yaşanacak ama Başak şunu düşünüyor. Diyor ki hata mı yaparım acaba? Kafamda deli sorular diyor bununla alakalı. Karar vermek istiyor o yüzden. Ee, burada şunu çok net söyleyebilirim. Eğer yasak ilişki ise bu partner boşanıp öyle gelecek muhtemelen ya da size eğer boşanıyorum derse inanın gerçekten boşanacak. Ee, boşandım geldim diyorsa da evet doğru, gerçekten boşanmış olarak gelecek. Ya da bir ikinci yorumu da şu, e, zaman geçti artık bir dönüş istiyorum. Ben zamanında hata yapmış olabilirim, artık karar verdim. Biz evlenelim. Resmiyet kazansın artık bu. Biz evlenelim. Durumu çok olası. Bunların e, bu yorumun iki türlüsü de Başak için gayet makul ve güzel çıktı. Evet tatlım, son olarak da bakalım sevgili Başak için ne diyor? Şimdi burada bir kısım Başaklar için şunu söylüyor. Diyor ki ikilem yaşıyorsun kafanda diyor, tonlarca diyor soru işaretim var ama e, kendin de diyor geçmişte yaş- yapmış olduğun bir eylemden dolayı pişmansın. Yani bunlar ayrılmışlar, barışmak istiyorlar ama bir taraftan böyle kendileri de ezik, kendileri de bir buruk. Çünkü de ben de ona yanlış yaptım. Yani o sadece bana yapmadı ya. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım deriz ya. Burada böyle kendi kendine sorgulayıp böyle eğri oturup doğru konuşan bir kısım Başak var ve bunlar bu ilişkide kendilerinde suçladıkları bir bölüm var. Yani ben bu eylemi yapmamam lazımdı. Bu davranışı göstermemem gerekiyordu ona. Ya da ne bileyim hani üzüntü içindeyim diyor. Biraz diyor mahcubiyetim de var ona karşı. Duygusal olarak da diyor gel git yaşıyorum. Barışmayla alakalı da diyor e, evet diyor bir barış istiyorum diyor.
Gerçekten bir barış istediği e, kalben kişiyi kısmetli gördü ve bunların oturup konuşacakları, fakat o barışla alakalı, yani eğer şayet barışalım mı barışmayalım mı diye konuşacaklarsa o konuşma verimsiz olacak diyor. Evet, oturup konuşacaksın ama verimsiz. E, sıkıntılı bir konuşma olacak. Yani burada tamamen kopuşla alakalı, kendini tamamen geri çekmeyle alakalı diyor bir e, konuşma olacak. O yüzden istersen sen gitme tatlım. Bence. Yani şu pozisyonu yaşamak istemiyorsan burada tamamen reddedilecekler çünkü çok net, çok bariz reddedilecek başaklar. O yüzden aslında kalben senin istediğin gibi olmayacağını e, çok net söyleyebilirim. Keşke senin istediğin gibi olsaydı. Evet tatlım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça.